Genel izleyici için uygundur.
CNN Türk ekranlarından herkese yeniden merhaba. Jinekolog operatör doktor Süleyman Eserdağ ben. Her şeyden önce de tıp dünyasındaki önemli konuları alanında uzman hekimlerimizle konuşmaya devam ediyoruz. Bugünkü programımızda konuğumuz enfeksiyon hastalıkları uzmanı doktor öğretim üyesi Esra Ergün Alış. Öncelikle hoş geldiniz programımıza. Evet, gerçekten size çok büyük bir görev düşüyor, büyük bir yük altında çalışıyorsunuz. Öncelikle teşekkür ederek başlamak istiyorum. Covid-19 enfeksiyonu bütün dünyayı etkileyen aslında global bir sağlık sorunu. Burada tabii farklı konuları da ele almak istiyorum ben sizinle. Testi pozitif çıkan ve hastaneye yatmayan bir takım hastalar var. Bunlarda nasıl önlemler alınması gerekiyor, neler yapılması gerekiyor? Onları biraz kısaca değinebilir misiniz?
Evde takip sistemi denilen bir sistemimiz var. Testi pozitif çıkan, genel durumu iyi olan, genç, ateşi olmayan, belirgin solunum sıkıntısı olmayan hastaları biz evde takip sistemimize alıyoruz. Aynı evde izolasyon kurallarına uygun olaraktan takiplerini yapıyoruz. Günlük aramalarla, telefon takipleriyle hastaların takibini sağlıyoruz. En az 14 gün olacak şekilde evde izole ediyoruz.
Bu 14 gün yeterli geliyor mu?
Şu anki bilgiler eşliğinde yeterli görünüyor.
Yeterli.
Bazı hastalarımıza ilaçlarını eve temin ediyoruz. Bazı hastalarda gerekmeyebiliyor. Gereken hastalara hekimin reçetesini yazıyor. İlaç temin edilerekten hastaya veriliyor. Hasta kendi ilaçlarını evde alaraktan kendi takibini yapabiliyor.
Yapabiliyorlar. Peki tabii bu konuda hasta endişelerinin de çok yoğun olduğunu biliyorum. Beni niye hastaneye yatırmadılar, niye eve gönderdiler, ben bu hastalığı taşıyorum.
Evet, evet.
Yani bu gerçek doğru bir endişe mi, yerinde bir endişe mi, yoksa hastaneye yatırmak farklı risk faktörlerini de beraberinde mi getiriyor?
Şöyle, bunların büyük bir kısmını zaten hastalığı hafif olaraktan atlatılacak. Yani geçiren kişilerin %80'ini hafif atlatacak. Bunların %30'u zaten hiç bulgu vermeden atlatacak bu dönemi. Dolayısıyla gereksiz yere hastaneye yatmaların önüne geçebilmek adına bu çok önemli bir adım. Zaten eğer hekim hastayı değerlendiğinde yatışına karar verirse o ayrı bir şekilde değerlendiriliyor. Hastayı yatış kabul ediyor. Bunlar risk faktörü nispeten düşük, ek hastalığı olmayan, genç hastalarda solunum sıkıntısı olmayan ve ateşi olmayan hastaları ön planda şu anki bilgilerle bu hastaları ev izolasyonuna alıyoruz.
Peki bunlar ne zaman hastaneye başvurmalılar ya da hangi durumlarda
Ateşi yükselirse, kendi ateş takiplerini yaptıkları zaman ateşi 38 ve üzeri olduğunda, nefes darlığı ve öksürük şikayetleri olduğunda direkt hastaneye başvursunlar.
başvursunlar? Pozitif olup da sonucu daha sonra negatifleşen hastalar var. Bunlar izolasyona devam etmeli mi yoksa Normal hayatlarına evet,
İlk bulgudan sonra, eğer ilk bulgularından veya ilk testlerinden sonra 14 gün en az izolasyona devam etmeli.
devam etmeli. Belki tekrar pozitifleşme durumları olabilir ya da hastalığı yayma durumları olabilir.
Pozitifleşmekten ziyade, yani hani testin uygun şekilde alındığını kabul edersek, hastalığın yayma potansiyelleri olduğu için kendilerini bu kez izolasyona almaları gerekiyor.
Peki Esra Hanım, karantinada olan pek çok kişi var ev halkı olarak. Bunlar maske takmalı mı? Herkeste böyle bir soru işareti var. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Eğer hasta bir kişi, evde teması alınan bir hasta kişi, eğer kendisi ayrı bir oda ayarlanabiliyorsa ayrı bir odada olmasını öneriyoruz. Ama öyle bir imkanı yok ise çok iyi havalanan bir ortamda en az 1,5 metre sosyal mesafeyi koruyarak bir arada bulunabilir. Biz hastanın maske takmasını öncelikle istiyoruz. Hastanın bakım sağlayan kişiler olduğu zaman bakım sırasında maske takabilirler. Tabii ki bu kişilerin el yıkamasını ve diğer dezenfeksiyon kurallarına çok dikkat etmesi gerekiyor.
Peki hamileler var, emzirme döneminde olanlar var ve bu hastalığı kapmış olanlar var. Bu konudaki bilimsel veriler neyi söylüyor şu an için?
CDC ve Dünya Sağlık Örgütü'nün bu konuda yorumları var. CDC öncelikle bu hastalığı çok iyi tanımadığımızı belirtiyor ve emzirmeyi öneriyor. Dünya Sağlık Örgütü emzirmeyi teşvik ediyor. Annenin bebeğe dokunmadan önce el hijyenine dikkat ederek, gerekirse maskesini takarak bebeği emzirebileceği yönünde şu anki önerileri uygulayabiliriz.
Sütten geçmediğini şu anki bilgilerimiz doğrultusunda söyleyebiliriz o zaman, değil mi?
Evet, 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 evet. Şu anki bilgilerimiz eşliğinde ama ilerledikçe, bu hastalığı tanıdıkça tabii başka şeyler de konuşabiliriz.
Evet, yani çok yeni bir virüs, yeni bir korona tipi ve bu konuda maalesef bilmediğimiz pek çok konu da var. Zamanla öğreneceğiz. Peki yine hastalığı taşıyanlara gelmek istiyorum. Tuvalet konusunda ya da havlu bornozlarını ayırma konusunda önlemleri nasıl olmalı? Bu konuda da bilgi verirseniz.
Eğer imkanlar var ise evde ayrı bir banyo ve tuvalet kullanmasını öneriyoruz. Ama eğer herhangi bir evin şartları buna müsait değil ise kendisi kullandıktan sonra çamaşır suyuyla hazırlanmış dezenfektan maddelerle tuvaletin temizlenmesi yeterli olur. Ama tabii ki öncelikle imkan varsa banyo ve tuvaletin ayrılması, havlusunun, diğer kişisel malzemelerin muhakkak ayrılması gerekiyor. Kendi kullandığı tabak olsun, çatal olsun hemen makineye atılaraktan yıkanması gerekir.
Evet. Bir de hasta olmadığı halde hastalığı taşıyanlar var.
Hı hı.
Herhalde onlar da büyük bir risk faktörü, değil mi toplum sağlığı için?
Evet.
Yani
Şu anda herkesin kendisi de taşıyıcıymış ve herhangi birine bulaştıracakmış gibi el hijyenini, gerekli yerlerde maske kullanımına, sosyal mesafeyi korumaya dikkat etmesi gerekir.
Dikkat. Son olarak altını çizmemiz gerekirse neler yapalım? Bunları isterseniz madde madde tanımlayalım birden başlayarak. Neler önerirsiniz toplumsal sağlığımız açısından Covid'in etkilerini azaltmak ve bulaşı azaltmak açısından?
Sosyal izolasyona dikkat etmek, sosyal mesafeye dikkat etmek çok önemli.
Öncelikle birinci, evet bu. Ne olmalı mesafe?
En az 1,5 metreye kadar korumak gerekiyor.
1,5 metre. Biz 2 metre diyelim ona.
Biz evet, <laughs> yok 1,5 yeterli.
1,5 metre bir sosyal izolasyon.
<laughs>
2,
Gerekli noktalarda el yıkaması, el hijyeni, eğer yıkayamadığı noktalarda el dezenfektanı kullanması çok önemli.
evet.
Elle temas eden, elimizi yüzümüze çok götürüyoruz. Dolayısıyla elimizi öncelikle el yıkaması, el yıkamasını yapamadığımız noktalarda el dezenfektanı kullanmamız çok önemli. Toplu taşıma araçlarında veya diğer yerlerde mümkünse el ve parmaklarımızla değil, dirsek veya ittirerek açmayı denemeliyiz. Maske takımı öncelikle hasta kişilerin takması çok önemliyken artık tüm dünyada yaygın öneri herkesin maske takması yönünde. Bunu uygulayabiliriz. Maske ve eldiven takarken dışarıda sokaklarda ben çok görüyorum ve üzülüyorum. Maskeler ve eldivenler yerlerde. Eldivenlerin uygun bir şekilde çıkarıp birbirine geçecek şekilde iç içe atılıp çöpe veya en yakın çöp kutusuna atılması gerekiyor. Bunu yerlerde gördüğüm zaman, yani bu noktada hepimizin birlik olması gereken dönemdeyiz.
Evet.
Kendimizin, tekrar ısrarla söylüyorum, taşıyıcı olabileceğimizi düşünüp benden ziyade biz olarak hareket edip o insanla diğer insanlara da bulaşmasını engellemek için onların uygun bir şekilde atılmasını sağlamalıyız.
Düşünerek. Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok değerli bilgiler verdiniz. Ben buradan ekranlardan şunu da söylemek istiyorum. Gerçekten bu alanda çok büyük bir savaş var. Bu savaşın en ön safhasında savaşan hekimlerimizden eczacılara, hemşirelerimize, röntgen teknisyenlerine, acil tıp uzmanlarına, laboratuvar görevlilerine kadar gerçekten herkese çok teşekkür ediyoruz tekrar.
Temizlik görevlileri.
Size de görevinize başarılar diliyoruz. Umarım her şey çok daha güzel olur zaman içinde alınan önlemler sayesinde. Katıldığınız için çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
Bugünlük de bu kadar. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.